Değerli arkadaşlar, bu bölümde sizlerle prizmaları birlikte inceleyelim. Yukarıdaki prizmada birbirine eş ve paralel olan dikdörtgensel bölge olan iki taban renklendirilmiştir. Bu iki taban arasındaki uzaklığa prizmanın yüksekliği denir. Bu görmüş olduğunuz şekil bir prizmadır arkadaşlar. Burası alt taban, şu kısım üst taban diye ifade edilir. Burası da yükseklik olur. Bu yan tarafları ise değerli arkadaşlar, arka taraftaki ve şu ön taraftaki kısımlarda yanal yüz isimleri verilir. Buralar köşedir. Şu kısımlar köşe. Bunlar da ayrıt. Şu gördüğünüz her biri, şunların her biri ise ayrıt olarak isimlendirilir. Bu konudaki tanımı inceleyelim. Prizmalar tabanlarındaki çokgenlere göre adlandırılır. Örneğin tabanı dikdörtgen olan prizmaya dikdörtgenler prizması, tabanı kare olan prizmaya ise kare prizma ismi verilir. Bu örnekte olduğu gibi tabanı üçgen ise değerli arkadaşlar üçgen prizma, tabanı kare ise kare prizma, tabanı beşgen ise beşgen prizma şeklinde isimlendirilir. Yani tabanı ne ise ona göre isim alır. Siz de diyor aşağıdaki prizmaların isimlerini belirleyerek köşe sayısını, yüz sayısını ve ayrıt sayısını belirleyiniz. Bunun ismi arkadaşlar dikdörtgenler prizması, tabanı dikdörtgen olduğu için. Köşe sayısını sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi, sekiz. sekiz köşesi vardır. Yüz sayısı ise üstü bir, altı, iki, ön taraf üç, şu gördüğünüz arka taraf dört, ön yüz beşinci, arka taraftaki sağ yüz ise altıncı yüz olduğu için altı tane yüz vardır. Ayrıt sayısına gelince değerli arkadaşlar, ayrıt kenar sayısı demekti. Buradan gösterelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. on iki tane de ayrıtı mevcut. Alttaki şekle bakalım. Bu da altıgen olduğu için altıgen prizma olarak isimlendirilir. Köşe sayılarını inceleyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı da aşağıda olduğu için on iki tane köşesi vardır. Altıgen prizma yüz sayısı arkadaşlar altı tane kenarda yüzü vardır.
Üstte bir, altta bir tane daha sekiz tane yüzü mevcuttur. Ve ayrıt sayısını inceleyelim son olarak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. on sekiz tane de değerli arkadaşlar ayrıtı mevcut. Bir tanım var değerli arkadaşlar. Yan yüzleri taban düzlemlerine dik olan prizmalara dik prizma, dik olmayan prizmalara ise eğik prizma denir. Yani tabanı dik olacak arkadaşlar yüksekliğiyle. Bunlara dik prizma. Şu şekilde tabanı dik olmayan kısımlardakileri de arkadaşlar eğik prizma diye isimlendirilir. Yüzey köşegeni ve cisim köşegenini inceleyelim. Bir prizmanın yüzeylerinin birinde bulunan köşegene yüzey köşegeni, bu prizmanın en uzak iki köşesini birleştiren doğru parçasına da cisim köşegeni denir. Şimdi arkadaşlar aşağıdaki şekilde cisim köşegeni ve yüzey köşegenlerine birer örnek verilmiştir. Bunları inceleyelim. Bir küpte dört tane cisim köşegeni vardır ama hepsinin uzunluğu birbirine eşittir. İnceleyelim. Burada H B cisim köşegeni, bakınız H B arası cisim köşegeni. D B ise yüzey köşegeni. Yüzeyinde bulunduğu için, bakınız burası yüzeyde bulunduğu için yüzey köşegeni. Şurası ise değerli arkadaşlar cismin içerisinden geçtiği için, üç boyutlu bir şekilde içinden geçtiği için en uzak iki noktasını birleştirdiği için buna da cisim köşegeni denir.